Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler, 16 Şubat haftasında sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Gökyüzündeki taşların yerinden oynadığı, estetik ve yüzeysel uyumun yerini strüktürel sağlamlığa bıraktığı bir dönemi işaret ediyor. Bu hafta, sadece takvim dilimi değil, 2026 yılının genelinde kuracağınız yeni yaşam mimarisinin temel döküm haftasıdır. Haftaya damgasını vuran en önemli olay, öncü burçlarda oluşmaya meyilli olan gerilimli açılar ve yönetici gezegeniniz Venüs'ün Satürn ile kurduğu disipline edici diyalogdur. Terazi burcu olarak hayatı genellikle terazi kefesi gibi dengede tutmaya çalışırsınız. Ancak bu hafta gökyüzü size şunu söylüyor, kefelerden biri boşalmadan diğeri dolmaz. Özellikle 17 ila 18 Şubat tarihlerinde kesinleşecek olan Merkür-Mars karesi, sizin iletişim ve sosyal çevre evinizi doğrudan etkiliyor. Bu, pasif-agresif tutumlardan vazgeçip, sorunları doğrudan ama rasyonel bir dille masaya yatırmanız gereken bir zaman dilimidir. Terazi için aşk, genellikle aynadır. Karşınızdaki kişide kendinizi görmek istersiniz. Ancak bu hafta, o ayna biraz puslu görünebilir. İlişkisi olanlar, partnerinizle olan ilişkinizde, eşitlik kavramını sorgulayaksınız. Kim daha çok ödün veriyor? Kimin finansal veya duygusal yükü daha ağır? Bu soruların cevapları, haftanın ortasında yaşanacak tartışma ile gün yüzüne çıkacak. İlişkinizin ticari ve lojistik kısmını düzeltme haftasındasınız. Eğer ortak ev, ortak borç veya uzun vadeli sözleşme varsa, buralardaki pürüzleri gidermek gerçek sevgiyi göstermenin en iyi yolu olacaktır. Yalnız olanlar, yeni birine aşık olmaktan ziyade, neden hep aynı tip insanları seçiyorum sorusuna yanıt bulma haftasıdır. Plüton'un Kova burcundaki seyri, sizin aşk evinizi dönüştürmeye devam ederken, bu hafta karşınıza çıkacak kişiler size kurtarıcı gibi değil, ayna gibi gelecektir. Geçmişten gelen ve kapandı sandığınız mevzular, mesaj veya karşılaşma ile tekrar açılabilir. Bu kez konuyu kapatmak için duygularınızla değil, mantığınızla hareket etmelisiniz. Finans ve sosyal statüde stratejik satranç zamanı. İş hayatınızda, nezaket her zaman kapıları açmayabilir. Bazen kapıyı çalmak yerine, elinizdeki yetki belgesini göstermeniz gerekir. Merkür'ün sert açıları, iş yerindeki dedikoduların veya yanlış anlaşılmaların merkezine sizi çekebilir. Herkesle iyi geçinme arzunuz, bu hafta, taraf tutmayan ama hakkını savunan duruşa evrilmeli. Özellikle üstlerinizle olan iletişiminizde, projelerinizin sadece görsel başarısını değil, ekonomik getirisini ve sürdürülebilirliğini ön plana çıkarmalısınız. 19 Şubat civarında alacağınız haber, projenin iptali veya yön değiştirmesi anlamına gelecek, bunu başarısızlık değil, kaynaklarınızı korumak için fırsat olarak görün. Venüs'ün kısıtlayıcı açısı, istekler ile ihtiyaçlar arasındaki çizgiyi kalınlaştırıyor. Gelecek 3 ayın bütçesini bu hafta yapmalısınız. Eğer yatırım planınız varsa, başkalarının tavsiyesiyle değil, kendi matematiksel verilerinizle hareket edin. Beklenmedik vergi, sigorta veya eski borç yapılandırması gündeme gelebilir. Bu durum sizi panikletmesin, gökyüzü sadece heybenizdeki delikleri yamamanızı istiyor. Terazi burcu, psikolojik gerilimi genellikle bedeninin belli bölgelerinde hapseder. Bu hafta bel, böbrekler ve cilt sağlığınız mercek altında. Vücudunuzdaki su dengesine dikkat edin. Stres kaynaklı ödem veya bel ağrıları, aslında hayatınızda esnek olamadığınız alanları temsil ediyor.
Ağır kaldırmaktan ve ani hareketlerden kaçının. Bu hafta kendinizi yetersiz veya yalnız hissettiğiniz anlar olacak. Satürn'ün size kurduğu zihin oyunudur. Aslında gökyüzü sizi sadeleştiriyor. Hayatınızdaki kalabalıkları ayıkladığınızda asıl gücünüzün farkına varacaksınız. 2026'nın bu haftası, hayır demenin kaslarını geliştirme haftasıdır. Uyumsuz olma hakkınızı kullanın. Herkesi mutlu etmeye çalışırken kendi merkezinizden kaydığınızı fark edeceksiniz. Bu hafta denge haftası değil, dengesizliği sonlandırma haftası. Terazi çok fazla sallanıyorsa, onu durdurmak için bir süre iki kefeye de dokunmamak gerekir. Siz de bu hafta olaylara müdahale etmek yerine, dışarıdan bir gözlemci gibi bakmayı deneyin. Şu an kendi önceliklerim nedeniyle buna zaman, kaynak ayıramıyorum, demeyi deneyin. Göreceksiniz ki dünya yıkılmayacak, aksine size duyulan saygı artacaktır. Pazartesi günü bekleyen tüm fatura ve ödemeleri listeleyin. Çarşamba günü önemli görüşmelerde net ve kısa cümleler kurun. Cuma günü evinizdeki kalabalıklardan kurtulun. Hafta sonu ise kimseye söz vermeyin ve sadece kendi sessizliğinizde dinlenin. Kendi sınırlarını çizmeyenlerin haritasını başkaları boyar. Bu hafta kendi haritanızın kalemini elinize alın. Bu hafta içinde özellikle iş sözleşmesi veya taşınma gibi somut gündeminiz varsa, bu konudaki risk analizinizi detaylandırmak faydalı olur. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.